Nefsini levmetme meselesi bir insanın. Bazen yaptığı iyi şeyleri bile beğenmemesi. En güzel şeylerinde bile bir bit yeniğin olabileceği mülahazasına girmesi. Çok güzel bir söz söylediniz şurada. Ve içinizde hiçbir şey olmadığını zannediyorsunuz. Söylediniz geçti. Bir ilk hesabınız planınızda yoktu. Mesela şurada olduğu gibi diyelim, sürpriz bir soruyla karşı karşıya kaldınız. Fakat burada Cenab-ı Hakk'ın imkanıyla bir cümle çıktı ağzınızdan. Kıyak bir şeydi bu. Hafizen Allah, o esnada aklınızın köşesinden geçti ki, galiba ben bunu iyi dedim. Aklınızın köşesinden geçti. İşte o esnada nefsinizin başına onu bir daha doğrulamayacak şekilde öyle bir balyoz indireceksiniz ki, melun, ağız onun, dil onun, dudak onun, akıl onun, mantık onun, muhakeme onun ve sen, esas senin söylemende söyleyen o, senin duymanda duyuran o, senin idrakinde idrak ettiren o, senin muhakemende muhakeme ettiren o. Hemen o esnada o balyozu onun kafasına indirerek hakkı hak sahibine vermek hakperestliğin ifadesidir. Hakkı tutup kaldırma meselesi burada da söz konusudur. Burada da sen o meseleyi kendine mal ettiğin zaman hakkı gasp etmiş olursun. Şimdi meseleyi bundan alın da hafizan Allah günümüzde çokça telaffuz edilen yarattım, yarattı, yaratıyor, çok şahane şeyler yaratıyor gibi başkalarından bize intikal etmiş küfür lafları. Bunlarla Halik-i kainata meydan okuyor gibi şirklere girme meselesi insanın kendisini sorgulaması gerekli olan şeylerdir. İşte en küçükten böyle çok büyüğe kadar bu geniş alanda sürekli yapıp ettiği, söyleyip ortaya koyduğu her meseleye belki elfe elfe estağfirullah min külli zembin ve min külli hata'in ve min külli masiyetin. Manası binlerce binlerce estağfirullah. Her hatadan dolayı, her masiyetten dolayı, her mesaviden dolayı, Allah'ın sevip hoşnut olmadığı her şeyden dolayı istiğfar ediyor ve Allah'a inabede, evbede, tevbede bulunuyorum diyeceksin. Nefsi ammare ayyardır çok. İnsanın hiç tahmin etmediği, imkan vermediği yerlerden gelir. Sağdan gelir, soldan gelir, önden gelir, arkadan gelir, bir yerden vurur. Çünkü o insan bünyesinde şeytanın ilkaatını icra etmek için bünyede bünyeden ayrılmaz bir sistem, bir mekanizmadır. Şeytan onunla kendini ifade eder. Onunla konuşur. Onunla tesvilatını yapar. Onunla tezyinatını yapar.
Bunlar haddi zatında herhangi bir fiili ika etmeye kadir olmasa bile, gücü yetmese bile insana bazı şeyler yaptırtır, kaydırır. İnsanın kayması için çok ciddi cehdi ihtiyaç yoktur. Belki orada iradesinin hakkını vermemesi yeter. Dikkatli olmaması yeter. Tetikte ve teyakkuzda olmaması yeter. Kapaklanabilir. İşte şeytan da ve nefsi emmare de bunu yaptırır. Mesela avazım çıktığı kadar bağırdım, yırtılırcasına bağırdım. Allah dedim, bağırdım. Acaba sesimi ona duyurmak için miydi? Senin namı celilin, sesimin ulaştığı her yere kadar ulaşma onun hakkıdır. Bu da benim vazifemdir. Yüreği titreyerek, gözleri yaşararak bunu söylüyorsa doğru. Yoksa ne sağıra ne de köre seslenmiyor buyuruyor. İçinizden bile söyleseniz o duyuyor. Neydi o bağırmanın manası? Şimdi her yerde kendini kontrol etme, yaptığı en güzel işlerde bile bir bit yeniği olabileceği mülazasını taşıma. Onun için diyor ki cephede ilk defa öldü, cehenneme yuvarlandı. Ve öbür tarafta Allah'a mülakı olunca ben senin yolunda cihad ederken ilahi kelimetullah için öldüm. Hayır, halk cesur desin diye, ne civan mert desin diye öldüm. Mükafatını aldın dediler. Bakın kendi darlığına bağlamışsın onu. Allah'ın rahmetinin enginliğine, rıdanın türlenmesine göre sana vereceği şeylere, şeyler açısından çok dar bir şeye bağlamışsın onu. Ve yine diyor ki servetimi verdim ben burada. Döküldüm, saçıldım. Cüzdanımı açtım, döktüm, içinde hiçbir şey kalmadan. Ben bunu senin için yaptım. Hayır, sen benim için yapmadın. Halk sana ne cömert, ne civan mert insan desin diye yaptın. Ve dediler. Oysa ki sen o kesenden döktüğün şeylerle cenneti yedi tabakasıyla peyleyebilirdin. Ve Firdevs'e fırlayabilirdin bir rampaya binmiş gibi. Ama sen nedense darlığı tercih ettin. Kendi idrak darlığına emanet ettin her şeyi. Kendi istek darlığına emanet ettin her şeyi. Dünyevi görüş darlığına emanet ettin her şeyi. Ve bir darlık zedesin sen, bir darlığın kurbanısın. Dolayısıyla cennete liyakat hakkını selbettin. Teveccühe bağlamışsın, halkın nazarına bağlamışsın, iltifatlarına bağlamışsın. Gittiğin yerde sana kıyam etsinler, acemlerin büyüklerine ayağa kalktığı gibi ayağa kalksınlar. Senin namından bahsetsinler, tebcil etsinler, bir yad-ı cemil olasın diye. Hafizan Allah, bütün bunları buna bağlamışsan mükafatını almışsın.
Alacağın şeyi burada almışsın. Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya Kur'an diyor. Tayyibatınızın karşılığını güzel söz, güzel davranış, güzel işler, mükafatını dünyada aldınız. Ahiretin baki şeylerini dünyada yiyip bitirdiniz diyor. Demek ki uhrevi şeylerin hiçbirisi burada hiçbir davranışa vesile olmamalı. Onlar onlara bağlanmamalı. Her şey Allah'ın rızasına bağlanmalı. Allah sevgisine bağlanmalı. Ben bunları diyeyim, edeyim, yapayım, civanmertlik sergileyeyim, ölesiye koşayım, namımı duyurayım, dünyada bir şey elde edeyim. Bunlara bağladığınız zaman hizmetinizi hafizan Allah, dünyanın darlığı içinde bütün kazançlarını yemiş bitirmiş olursunuz. Avam ifadesiyle ifade etmek aklıma geldi. Saygısız bulmazsanız öbür tarafta avucunuzu yalarsınız. Allah'ın kulları boyunları tasmalı, hep hak kapısının önünde, başları onun kapısının eşiğinde, gözleri kapının aralanmasında, ömürlerini hep öyle geçirmelidirler. Sağa sola bakmamalıdırlar. Allah kapısında böyle bir duruşa geçmiş insan zaten sağa sola bakmaz. Hatta dünyevi bir mahbubu olsa, bir Leyla'sı olsa, bir Azra'sı olsa, bir Şirin'i olsa, onun için dağları delmeye koyulmuş bir Ferhat, bir Mecnun, bir Vamık, sevdalısının peşinden koşarken zannediyorum sağa sola bakmaz. Onun izlerini takip eder. Koklar, izlerin arkasından koşar. İstidradi bir şey arz edeyim. El elden üzülmüş, yar elden gitmiş, hümekayı zaman nanay oynarlar diyor Alvar İmamı. Bir kısım hümekayı zaman kalkmış diyorlar ki bu Müslümanlar dünya peşindeler. Dünya saltanatı peşindeler. Yok bilmem dünya hilafeti peşindeler. Ben hayatımda, dünyada bu kadar ahmakça bir iddiayla karşılaşmadım. İşin enteresan yanı bu ahmakların büyük çoğunluğu da Türkiye'de temerküz, tahaşşüd etmiş gibi bir halleri var. Yahu elli defa dedim, ben Allah'ın rızasına talibim. Ondan daha büyük bir şey görmüyorum. Onun yanında başka bir şeye talip olmayı, yüzümü ondan çevirip başka taraflara dönme sayıyorum. Ve onun adına da ben döneklik diyorum. Ve dönekliği de alçaklık sayıyorum. Fakat desem ol bir vefa bilmem inanır mı inanmaz mı? Füzuli'nin dediği gibi bilmiyorum ki akılsızlar hümekâi zaman inanır mı inanmaz mı?
İnansalar da, inanmasalar da ben inandığımı bin kere söylemişsem bundan sonra bin birincisini de söylemeye devam edeceğim. Allahümme inna neselükel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme aleyke bi adaina kullihim fi kulli enha'il alem fi dahili memalikina ve fi hariciha. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. La siyema el kafirin vel mülhidin vel mürteddin vel mütecavizin aleyna vel muadine lena ve kaidinena vel makirine bina vel mu'temirine aleyna su vel katibine aleyna su vel naşirine aleyna su. Allahümme in kunte turidu hidayetehum fehdihim fi akrabi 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 zaman veşrah sudurahum lil iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve ila hizmetina. Ve illa ya munzilel kitab, ya mücriyes sahab, ya hazimil ahzab, ihzimhum ve zelzilhum ve şettit şemlehum ve ferrik cem'ahum ve mezzikhum külle mumezzak vec'al be'sehum beynehum ve la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Rabbena la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Mevlana la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem bihakkı zatik ve bihakkı sıfatik ve bihakkı esmaikel husna ve bihurmeti seyyidina Muhammeden Mustafa ve bihurmeti cemil enbiya vel mürselin ve bihurmeti Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail ve bihurmeti cemil evliya vel asfiya vel ebrar vel mukarrebin ve bihurmeti seyyidina Şeyh Abdülkadir Geylani ve bihurmeti seyyidina Ebu'l Hasan el-Harakani ve bihurmeti seyyidina Şeyh el-Harrani ve bihurmeti seyyidina İmam Rabbani ve bihurmeti seyyidina Üstad Bediüzzaman rahmetullahi aleyh. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin.